Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Cumhur İttifakı genişliyor. AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nden oluşan ittifaka bir destek daha geldi. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşen Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, kurmaylarıyla yaptığı toplantının ardından alınan kararı kamuoyuna duyurdu. Yapıcıoğlu partisinin genel merkezinde basın toplantısı düzenledi.
Başkanlık Divanı toplantısında daha önce yetkili kurullarımızla, hatta il ve ilçe teşkilatlarımızla da yapmış olduğumuz istişarelerin neticesiyle de uyumlu olarak 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleme kararı aldık. Bu kararın milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Seçimlere yaklaşık 60 gün kala AK Parti'nin yeniden Refah Partisi ve DSP ile de temasları sürüyor. Cumhur İttifakı'na katılımların devam etmesi bekleniyor.
Pardon. Koruma arkadaşlar, özür dilerim. Sayın.